Herkese merhaba arkadaşlar, ben Löe. Çok istediğiniz video artık geliyor. Allah'a şükür çok yoğundum gençler, kusura bakmayın. Yeni metot Instagram hesabı nasıl açılır? Taklitten kapanan hesap nasıl açılır? Şimdi gençler, öncelikle hesabımız bu. Buradan giriş yap deyip şifreyi de yazıp daha fazla bilgi al deyince burayı dikkatli izleyin. Şu anki e, formu görüyorsunuz. Bunu kapatıyoruz. Hemen V P N'imize geliyoruz. Özellikle bu V P N'i seçtim çünkü Instagram her V P N'i kabul etmiyor. Buradan V P N'e bağlanıyoruz. Bağlandık. Reklamınızı sikeyim. Şimdi tekrardan giriş yap diyoruz. Daha fazla bilgi al. Gördüğünüz gibi yukarıdaki mavi yeri görüyorsunuz. Bu daha yeni geldi. Şimdi gençler, Ee, buradan sonrası bildiğiniz gibi ama yine de anlatacağım. Ee, bize bildirin diyor. Bildirelim. <clears throat> Devlet kurumundan alınmış geçerli fotoğraf var mı? Evet diyorsunuz. Yazıyorsunuz buraya isminizi. Adınızı soyadınızı diyorlar. Kullanıcı adı değil. Ben buraya yazıyorum. Burada kullanıcı adınızı giriyorsunuz. E-posta adresinizi. Buraya gerçek hesabınıza kayıtlı olan e-posta adresinizi yazın. Eğer ulaşabiliyorsanız, ulaşamıyorsanız farklı bir şey yazın. Burayı da Türkiye yapın gençler. Evet, buraya da kimliğinizi yükleyip geçerli bir kimlik yüklemezsem hesabım için yardım alamayacağımı anlıyorum. Evet, gönder diyorsunuz. Ee, bunu akşam saatlerinde yapın. Daha yararlı oluyor. Daha hızlı yanıt veriyorlar.